Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Bugün Ebulfez Elçibey'in vefatının yirmi birinci yılı dolayısıyla çok sayıda kişiden bununla ilgili paylaşım gelmiş. Güney Azerbaycan Türklerinden Elyar Türker, ömrünü Türk dünyasının bağımsızlığına adayan büyük dava ve devlet adamı Ebulfez Elçibey'in vefatının yirmi birinci yılında saygı ve rahmetle anıyorum paylaşımında bulunmuş. Amasya'ya gidiyoruz. Amasya'da Türk Hava Kuvvetleri personelimize Azerbaycan Savaş Hizmetleri Madalyası verildi. Merzifon beşinci Anajet Üst Komutanlığı'nda görevli personelinin Azerbaycan tarafından Savaş Hizmetleri Madalyası ile ödüllendirildiği duyuruldu. Tek millet iki devlet anlayışıyla Azerbaycan'a Karabağ topraklarını işgalden kurtarmak için tam destek sağladıkları için bu askerlere madalyanın verildiği belirtilmiş. Libya'ya gidiyoruz. Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe'den açıklamalar geldi. Beni Başbakan ve Savunma Bakanı olarak tanırsa Hafter ile görüşmeye itiraz yok açıklamasında bulundu. Başbakan tarafından yapılan açıklamada göreve resmen geldiğinde Hafter ile dolaylı olarak iletişim kurduğunu, başta mahkum değişimi de olmak üzere sorunları çözmeye başladığını, ancak Hafter'in son açıklamalarının kendi ifadesiyle cesaret verici olmadığını söylüyor. Dibeybe tarihi olarak nitelendirdiği Cumhurbaşkanlığı seçimlerini önümüzdeki Aralık ayında düzenleme sözü verirken seçimlerin yönetiminin şeffaf olacağını belirtiyor. Seyfülislam Kaddafi yani Kaddafi'nin oğlunun yaklaşan seçimlerde aday olma ihtimalini yorumlayan Dibeybe, o bir Libya vatandaşı ve Libya'da önemli bir aşiretin oğlu ve vasiyeti olmayan hiçbir vatandaşın adaylığına itirazım yok değerlendirmesinde bulundu. Özbekistan medyasına gidiyoruz. Özbekistan medyasındaki haberi görmektesiniz. Özbekistan medyasında Afganistan'daki Penşir bölgesindeki direnişin Ahmet Mesud değil, Raşit Dostum'un oğlu Yar Muhammed Dostum'un adamları tarafından yapıldığı yazılmış. Haberin başlığı, Afganistan'da etnik Tacikler ve Özbekler Taliban'a direnişi örgütlüyor. Afganistan'da eyalet olan Penşir'de Taliban'a karşı direniş için koalisyon kuruluyor. Esas olarak etnik Tacikler ve Özbeklerden oluşuyor. R B C'nin haberine göre direniş eski başkan yardımcısı Mareşal Abdülraşit Dostum'un oğlu Yar Muhammed Dostum tarafından yönetiliyor. Taliban karşıtı koalisyonun eski lideri Ahmet Şah Mesud'un oğlu Ahmet Mesud ve Afganistan Devlet Başkan Yardımcısı Emrullah Salih de oraya yerleşti. on yedi Ağustos'ta Cumhurbaşkanı Eşref Gani ülkeden kaçtıktan sonra Salih kendisini devlet başkanı ilan etti ve militanlara asla teslim olmayacağına dair söz vermiş durumda. Penşir bölgesindeki son gelişmelerden bahsedelim. Öncelikle şu şekilde Penşir medyasında haberler paylaşılıyordu.
Taliban, Bağlan'ı geri almak için Kunduz'dan büyük bir tabur gönderdi. Sayı ve topçu olarak üstün olmalarına rağmen son adama kadar savaşacağız ve burada direneceğiz. Ölürsem Pakistan'ın kölesi olarak değil, hür bir adam olarak ölürüm, son tweetim olabilir şeklinde paylaşım yapılmış. Daha sonra paylaşılan haberde Taliban, Bağlan'daki Andarabat ilçesinin kontrolünü yeniden ele geçirdi. Yerel milisler daha önce ele geçirme iddiasında da bulunmuştu. Taliban'ın üç bin kişilik birliği Andarabad'a ulaştığında burada Penşir savaşçılarının bölgeyi terk ettiği de bildirilmiş. Ülkemizde Kırşehir'de Afganistan uyruklu bir kadın tartıştığı Afgan kişi tarafından öldürüldü. Alınan bilgiye göre Afganistan uyruklu Z H, eski Atatürk Caddesi'ndeki ikameti önünde Afganistan uyruklu B M A ile henüz belirlenemeyen nedenden dolayı tartıştı. Daha sonrasında bu üzücü gelişme yaşandı. Diğer haberimiz, yüzden fazla Afgan Almanya'daki Ramstein hava üssüne ulaştı. Bu kişiler tıbbi muayene ve güvenlik değerlendirmesinden sonra kayıt altına alınıyor. Üssün önümüzdeki birkaç gün içinde beş bin kişiye ev sahipliği yapması beklenirken on bin kişiye kadar çıkabileceği belirtilmiş. Afganistan'ın Eşref Gani döneminde Hac ve Din İşleri Bakanı Kasım Halimi'nin Mısır'a kaçtığı doğrulanmış durumda. İran tarafından yapılan açıklamada Afganistan ile sınır kapıları açıldı, ticaret devam ediyor paylaşımı yapıldı. İran gümrük yetkililerine göre ticaret faaliyetlerinin devam ettiği Afganistan ile üç kontrol noktasının hepsi açılmış durumda. Profesör Doktor Salih Yılmaz, Afgan ordusu çok hızlı çöktü ve savaşmadı deniyor. A B D son bir yıldır Taliban ile müzakere ederse herkes zaten kandırılmışlık hissiyle hazırlığı yapıp kaçar şeklinde değerlendirilmiş. A B D bir yıl önceden Taliban'ı tanıyıp anlaşmışken Afgan ordusu niye savaşsın değerlendirmesi yapılmış. Afganistan'da Molla Şabuddin Dilaver liderliğindeki heyetin eski Afganistan Başbakanı Gulbeddin Hikmetyar'la bir araya gelerek mevcut durumu görüştüğü belirtilmiş. Daha sonra burada Gulbeddin Hikmetyar'ın arkasında Taliban mensuplarının saf tuttuğu belirtiliyor. Afganistan eski Genelkurmay Başkanı Yasin Ziya, kaçak Cumhurbaşkanı Eşref Gani'nin kırk bin Afgan kuvvetleri personelinin ölümünden sorumlu olduğunu söylüyor. Afganistan'da Halilur Rahman Hakkani kimseye güvenmiyor. Her yerde M on altı A dört silahını elinden bırakmıyor. Camide konuşurken gittiği ziyaretlerde silahı hep yanında şeklinde paylaşılmış.
Eşref Gani döneminde atanan Sağlık Bakanı'nın ofisine Taliban bayrağı astığı ifade ediliyor. Pakistan Dışişleri Bakanı Şah Mahmud Kureyşi yakında Afganistan'ın başkenti Kabil'i ziyaret edeceğini duyurdu. Ziyaret gerçekleşirse Taliban'a yapılan ilk resmi ziyaret olma özelliği taşıyacak. Yunan medyası da Afganistan'la ilgili komşu ülkeleri suçluyor. Yazdıkları haberde Pakistan'ın Yunanistan ve Avrupa Birliği'ne karşı kirli sahne arkası oyunları şeklinde bir haber servis edilmiş. Pakistan, Tacikistan ve Afganistan sınırındaki diğer ülkeler Avrupa'ya karşı başka bir şüpheli oyun oynayarak Ege'de ve Avrupa Birliği'nde binlerce Afgan'ı yönlendirmek için sınırlarını açmayan Pakistan gibi Afganistan'a komşu İslam ülkeleri tarafından kirli ve çoğunlukla insanlık dışı bir oyun oynanıyor. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği Afganistan'daki komşu ülkelere ortaya çıkan kriz ışığında sınırlarını açmaları çağrısında bulundu. Taliban'ın pazar günü ülkeyi ele geçirmesinden bu yana geniş çaplı çatışmalar azalmış olsa da durumun etkisi şu anda net değil. Birçok Afgan geleceğin ne getireceği konusunda son derece endişeli. A B D ve A B artık gerekçeleri netleştiği için birçok uluslararası kuruluş bağlamında bu ülkelere nihayet ciddi yaptırımlar uygulamalıdır. Dün bir telefon görüşmesinde Yunanistan Başbakanı ve Türkiye Cumhurbaşkanı'nın Afgan mültecilerin evlerine mümkün olduğunca yakın kalmaları için yakın çevredeki ülkelere pratik destek verilmesi gereği üzerine anlaştığı da yazılmış. Yunan medyasında yazanı okuduk. Bir diğer önemli gelişmeden bahsedelim. Nicholas Burns, A B D'nin yeni Çin Büyükelçisi oldu. Bakalım zorlukları nasıl çözecek? Burada Çin alanında uzman bir isim değil. Gerçi daha önceki elçiler de uzman değildi. Antony Blinken gibi Biden'ın da en çok güvendiği isimlerden birisi olduğu belirtilmiş. Diplomasi alanında çok sayıda makale yazmış bir kişiden bahsediyoruz. Diğer haberimiz, İranlı milletvekilleri yeni kabine listesinde kadınlara ve Sünnilere yer verilmemesini eleştirmiş durumda. İran'da on sekiz Haziran'da yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kazanan reisinin meclise sunduğu kabine listesinde kadınlara ve Sünnilere yer verilmemesi bazı milletvekilleri tarafından eleştiriliyor. Son haberimiz, Somali ordusunun Aşağı Şaballe bölgesinde terör örgütü Eş-Şebab üyesi altmış kişi etkisiz hale getirildiği belirtildi. Açıklamada teröristlerin Kanole'nin dışında toplandığına dair istihbarat aldık. Cesur askerlerimiz aralarında örgütün elebaşları Ali Kamil ve Zanzala Bey'in bulunduğu altmış teröristi öldürdü ifadesi kullanıldı. Somali ordusu on altı Ağustos'ta Eş-Şebab'a yönelik operasyonlarda son bir ayda iki yüz yetmiş dokuz militanı etkisiz hale getirdiğini duyurdu. Terör örgütü Eş-Şebab, Somali'de sık sık güvenlik güçleri ve sivil yerleşim yerlerine hedef alan saldırılar düzenliyor. Hoşça kalın.